Esra'dan uzak duracaksın.
Yeter yeter!
Sen beni artık üzemezsin ki. Kotanı çoktan doldurdun.
Mahallemize İstanbul Boğazı'nı getiriyorum.
Peki.
Büyük vaatler.
Dürüst insanlar yerine getiremeyeceği vaatleri vermezler.
Aşk Mantık İntikam dizisinde Çağla iyice köşeye sıkıştı. Çınar istemese de Çağla'ya yardım etmeye devam ediyor. Önümüzdeki bölümde Esra da Çınar'ın bu plana dahil olduğunu öğrenecek ve ondan uzaklaşacak. Musa'nın yardımı ile Çağla'nın eski nişanlısının kim olduğunu öğrendiler. Çok yakında Çağla'nın bebeğinin gerçek babasının kimliği ortaya çıkacak. Çağla'nın babası gerçekleri öğrendiğinde Ozan'a haksızlık ettiğini anlayacak ve ondan özür dileyecek. Dizimizin reytingleri iyi gidiyor. Diziye ve kanalımıza destek vermek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.